Melekler ve şeytanlar etkinliği gittiği için Kara Melek Edgar'la birlikte kupa kasıyoruz. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar başlayacağız. Şeydi videomu gördüyseniz lütfen beğenin, abone olun bana. Başladık. Brawl Stars'a mega kutu açtık altın yolla. Her videoda bunu söylemek zorunda değilim ama canım sıkılıyor, şarkı söylüyorum. Oo, Surge hava yapıyor. Şöyle bir artistliğimizi yapalım. Aha. Bir şey denedim ama olmadı. Keşke o yer. Surge var. Dikkat eyme. Surge'e boş verdim. Boş ver Surge. Benim bir ulti de olsun. Mustafa öldürüyor derken şeydi öldürdük. Şeydi öldürdük, iyi bu. Bu çok iyi bir şey yaptım biz. Mustafa. Bay bay Mustafa. Mustafa. Gelsene Mustafa'cığım. Gel bak. Bak. Bak gel diyorum ben sana. Sen oradan da <gasps> İkisi birden bana pusu kurdular. İkisi birden bana pusu kurdular ya. Bekir. Bekir'e çok sinir bozuldu. Bekir öyle olsun Bekir. Bekir, Bekir, Bekir. Hiç bu bana yapılacak bir şey mi Bekir? Ve başladık.
Arkadaşlar neyse söylemeyeyim. Ayıptır, günahtır. Ha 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 ha. Şöyle bir artistliğimizi yapalım. Orada bir Lily var, çiçek var. Çiçek, merhaba çiçek. Aha gitti adam. Öldürelim şöyle. Bu videoda da çoğu kişi öldürdük. La ben nereye gidiyorum? <laughs> İnternet. Aslında bir şey olmadı ama internete. Hadi bay bay. Dynamike 13 yüklü. Onun için hiç ona bulaşmaya hiç gerek yok ama hiç. Şöyle gideyim. Ya adamlar hep 3 kişi kaldığımızda ikisi, bu şaka mı ya? İki tane bak. Allah'ım. İki tane aynı isimli biri çıktı. Çıkış. Arkadaşlar size bir seçenek sunuyorum. Girerse eğer. Biraz yavaş internet. Arkadaşlar Leon'u mu seçeyim? Spike'ı mı seçeyim yoksa Crow mu seçeyim? Bunu size soruyorum. Aslında tam bitiriyordum ama şey diye baktım, şey varmış. Dedim ki bunu ben ilk videom olarak paylaşabilirim. Onun için öyle bir karar aldım. Yine şarjlaştırdım. İkide bir şarjlanıyor ya. Şuradaki küpü de alalım. Oo. Bir yerde ziyafet var. Bir yerde ziyafet var. Bugün de karnımız tok, gideceğiz eve. Şunu aldık. Hadi bay bay.
Adamı şaşırttım derken hem öldürdüm hem öldüm. Hem öldürdüm hem öldüm. Bu olamaz ya. Yine çıkış yaptım. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Şöyle kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Daha erken. Size birkaç tane daha yapalım. Birkaç maç daha yapalım. Tam saymadım kaç maç yaptığımızı ama bence bayağı bir maç yapmışızdır. Arkadaşlar siz izliyorsunuz ama ben bunun dışında biraz daha video, yani ben bunun dışında biraz daha oynadım Kara Melek Edgar'la. Baktım ilk seferler çok sıkıcı. Hemen bitmiyor. Bayağı bir 500 417'ye getirdim. 300 kupaydı normalde. Sanırım. Öyle bir şeydi. Ama arkadaşlar yani videoda bayağı uzun sürüyor. Yüklemesi 2 saatimi ayırıyorum ona. Of be. Müthiş oynuyoruz. RMZ 64. Öldü Colt. Bana karşı. Ölün Colt'lar. Yine şehit var bir sürü. Şuradan şuraya atladım. Hadi bay bay. Mortis'i öldürür bu şehit. Şehit hadi öldür. Sen de bak, bende de varsın, hadi öldür. Bana bir kıyak geç. Hiç benle onun alakası bile yok. Hiç yok. Onlar birbiri arkadaş oldu değil mi? Allahu Ekber. O ikisi benimle arkadaş oldu. O ikisi arkadaş. Arkadaşlar bir bak mı var? İkide bir kaka diye biri geliyor. Neden böyle bir bak oluştu? Tekrar oynaya basalım. 3 sefer öyle biri geldi ya bir maçta. Allah Allah. Neden acaba öyle oldu? Sebebi ne? Size de mi geliyor arkadaşlar böyle? Çok mu popüler oldu isim ya? Ya nerede? Ne oluyor? Kim yaptı ya?
Ama ilk de ya yeni oldu ya. O kimin arkadaşlar özelliği? Max. Max çok iyi arkadaşlar. Eksi 3. Arkadaşlar, şimdi yayını kesiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.